Yeni bir Brawl Talk'umuz yapıldı ve bizler her Brawl Talk'tan sonra olduğu gibi o Brawl Talk'un sonunda gözlerden kaçan detaylar var mı diye onlara bakıyoruz. Brawl Talk'un heyecanıyla gözden kaçabiliyor. Özellikle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten benim oldukça dikkatimi çekti ve şaşırttı. Şahsen sizi de şaşırtacak diye düşünüyorum. Neden derseniz çünkü o konuşma, o heyecanla anlayamadık ama sonradan izlediğimizde bir mesaj veriyor olabilir mi? Çünkü biliyoruz ki Brawl Talk'larımızda genelde bu tarz mesajlar verilebiliyor. Sizden bu video için güzel bir like bekliyorum ve hemen videomuza geçiyorum. Şimdi buradaki ilk detayımıza baktığımız zaman normal şartlarda burada DANI ve Paula'yı görüyoruz. Üstleri başları tertemiz, bembeyaz önlükleri var. Fakat burada DANI bir şekilde iki tane e, artık o deney tüplerini karıştırdığı zaman bir patlama oluyor. Ve bu patlama olduktan sonra arka tarafın camı kırılıyor ve Y ile Z tüpünü karıştırınca bir patlama meydana geliyor. Bu patlamadan sonra gördüğünüz gibi etrafa bazı şeyler saçılıyor. Gördüğünüz üzere DANI ve Paula'nın üzeri de batıyor, kirleniyor. Aslında ilginç bir deney sonucunda DANI ve PAULA da sanki bir mutasyona uğruyor. Nasıl mutasyona uğruyor? Bakın burada gördüğümüz gibi bu üstlerini bu şekilde görebiliyoruz. Ve Dani'nin boynuna bakmanızı istiyorum birazdan. DANI çok değişik bir, yani farklı bir karaktere bürünecek gibi. Bakın şimdi arkadaşlar, birazdan yavaş yavaş Dani'nin boynunda damarlanmalar olduğunu, yani zombi şeklinde dönüştüğü gibi durumlar göreceğiz. Bakın şimdi burada yavaş yavaş ilerletiyorum. Normal şartlarda Dani'ye gelmeden önce burada Paula'ya baktığımız zaman saçlarının normal şekilde olduğunu görüyoruz. Aslında PAULA da bir mutasyona uğruyor, değişiyor. Bakın buraya baktığımız zaman bir tırtıl gibi oluyor. Sanki kelebeğe dönüşüyor PAULA da burada. Hemen şu şekilde işte Dani'yi gördüm. Bakın mesela Paula'nın gözünde göz geldi, elleri değişti, mutasyona uğradı ve burada Dani'nin boğazında da böyle değişik, sanki böyle yine o da farklı, ya böceğe mi dönüşecek, örümcek mi olacak ve zaten kollarından gördüğünüz üzere sivri sivri çıkıntılar da çıkmaya başladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor ve daha sonra PAULA bu şekilde hale aldı ve DANI farklı bir şeye dönüştü. Yanına ekstradan Ryan gelmiş oldu ve ilginç bir şekilde Brawl Talk böyle de sona erdi arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir Brawl Talk'tu açıkçası. En azından bu mutasyon durumuna baktığımız zaman. Aslında o deney zamanı gelmeden önce Sprout'un da bir mutasyon geçirdiğini düşünüyorum ben. Bakın burada Sprout normal şekilde gidiyor ve buraya bastıktan sonra, patlama olduktan sonra Sprout'un yüzü değişiyor arkadaşlar. Ve buraya baktığımız zaman bazı arkadaşlarımızın söylediğine göre de Spike'ın sonlara doğru ayakkabısı oluyor falan diye düşünmüşlerdi ama bu sanıyorum bir e, Vans'la bir ortaklığı vardı biliyorsunuz ki Brawl Stars'ın. Onunla alakalı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bunun tek e, sebebi odur diye düşünüyorum. Şimdi buradaki X N X N durumunu zaten biliyoruz. Yani o Brawl Talk gösterimine gönderen fotoğrafta orada X N X N vardı.
Edgar'ın e, yakasında X N X N yazıyordu. Aynı zamanda normal Edgar'da da vardı. İşte burada gördüğümüz Edgar'ın kostümünde de X N X N durumunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şu şekilde biraz geriye sardırdığımız zaman e, kostümlerimizi de işte burada görüyoruz. Bu arada kostümlerimiz arasında en beğendiğiniz kostüm hangisi? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Brawl Talk'un ön gösterim fotoğrafında, özellikle Twitter'daki, yani YouTube'daki ön gösterim fotoğrafı değil de Twitter'daki fotoğrafta da yine bir e, oradaki sarmaşıklarda böyle bir doktor gömleği, yani bir gömlek bez parçası gibi bir şey vardı. O da Edgar'ın bu kostümüne işaret olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Rosa'nın serasına doğru yürüdüğü durum vardı. Serasına doğru yürüdüğü durumda da orada yerde bakan bir böcek vardı arkadaşlar. O böcekte Rosa'nın yeni kostümüne işaret olduğunu burada görebiliyoruz açıkçası. İşte Rosa'nın buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki durumda Rosa'nın, yani o çalıların arasından bakan şeyin Rosa'nın bu kostümüne işaret olduğunu görüyoruz ki zaten o fotoğrafta Rosa yürüyordu arkadaşlar. Yani Rosa'ya bir bağlantı kurmamız gerçekten güzel, ince bir detay olmuş. Aynı zamanda burada herkesin dikkat çektiği konulardan birisi vardı. Tabii ki ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu ancak sneak peek'ler geldiği zaman görebiliriz. Burada mister P'nin mermilerinin hemen altında kırmızı bir şey var. Bu Mortis'in o sarmal yılandı yanılmıyorsam. O yıldız gücüyle alakalıydı bir durumdu. Bu da acaba yıldız gücü olabilir mi, aksesuar olabilir mi bilmiyoruz ama bunun ne olduğunu dediğim gibi yine sneak peek'ler geldiği zaman göreceğiz arkadaşlar. Ama gerçekten ilginç bir durum. Açıkçası Brawl Talk'larda bazen böyle gördüğümüz oyunda görmediğimiz durumlarda olabiliyor mu? Tabii ki de olabilir, neden olmasın. O yüzden bu konuda da meraklı bir şekilde bekliyor olacağız. Burada hemen benim kameramın üzerinde bir makas görüyorsunuz. Bu makas bir süre sonra kayboluyor. Yani yeni kostümlerle alakalı bir şey olabilir mi bilmiyorum, buna dikkat ettiniz mi ama sanki bu mister P'nin attığı çantadan da fırlıyor olabilir arkadaşlar. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan işte bu şekilde gittiğini, kaybolduğunu göreceksiniz ama şöyle bir bakıyorum. mister P de ateş esnasında öyle bir şey göremiyorum sanki. Siz dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama yani muhtemelen mister P ile alakalı bir durumdur diye düşünüyorum. Yani mister P'nin mesela normal halindeki çantaya attığımız zaman Spike'ın çorapları çıkıyor ya. Burada da öyle bir makas çıkıyor olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu konu hakkında dikkatinizi çektiğini bilmiyorum. Varsa bir fikriniz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bizler fotoğraflarda detaylar ve gizemler arayabiliyoruz ve baktığımız zaman Edgar'ın paylaşıldığı fotoğrafta arka tarafta bir küre görmüştük ve küre gibi binanın hemen üzerinden bir uzaydan düşen bir şey gibi e, hissetmiştik. Yani bu konu hakkında teori üretmiştik. Aynı zamanda ilk gösterime gönderen fotoğrafta, Twitter üzerinden paylaşılan fotoğrafta da yine aynı şekilde durumu görmüştük ki zaten geri sayımda yavaş yavaş bize doğru geldiğini görmüştük arkadaşlar. İşte o teorimizin de bu yeni karakterimiz Eve, yani Eve diye okunuyordur. Yani Eve diye okunuyorlar ama e, ilerleyen zamanlarda bunun telaffuzunu da öğreneceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca yeni savaşçımızı siz nasıl buldunuz? Lütfen o konuda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda burada bir şeyler var arkadaşlar. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi ama Burada sürekli şu şekilde göstereyim. Bakın burada sürekli sanki karıncalanmış bir ekran var gibi ve burada sürekli bir tehlike işareti. Doğal olarak Star Park'taki bir bahçe şeklinde, Star Park'ın bahçesi şeklinde e, burayı tanıtmışlardı bize. Burada ilginç yaratıklar var. Burada yine o sanıyorum az önce deneyin yapıldığı yer ve burada bir bilgisayar var. Bilgisayarda bir kart oyunu gibi bir şey var sanırım. Onu görebiliyoruz burada. Onun dışında yeni ortamımız nasıl? Bunu beğendiniz mi? O konuda da yorumları yazmayı unutmayın. Zaten Star Park'ın bahçesi dediğine göre bu kadar gizemli değişik olayların olması da aslında çok da yabancı değil. Evet arkadaşlar, diğer bir detayımız burada DANI ve Paula'nın yaka kartlarını görüyoruz. DANI ve PAULA olduğunu biliyoruz. Fakat buradaki patlamadan sonra ikisinin yaka kartı da X N X N. Yani gizemli bir olaylar oldu, kimliklerini kaybettiler şeklinde bir durum olduğunu açıkça şekilde burada da görebiliyoruz. Yani buradaki patlamadan sonra kimliklerini mi kaybettiler? İsimleri niye değişti? O da ilginç bir durum. Bu Brawl Talk'ta beni en heyecanlandıran durumlardan birisi. Tabii ki buradakiler olacak diye bir şey yok yani. Olur olmaz bilmiyoruz ama buradaki gördüğümüz kadarıyla söylüyorum. Beni duydular mıdır bilmiyorum. Ben geçen bir canlı yayında demiştim ki ya bu kasırganın gözü haritası keşke geri gelse. Onun için neler vermezdim şeklinde yorum yapmıştım. Yani o günkü canlı yayında bütün arkadaşlarımız da gördüler. Kasırganın gözü evet keşke gelse diye. Artık Supercell bizim canlı yayınımızı mı izledi bilmiyorum ama resmen bizim isteğimize sanki cevap verdi gibi. Buraya baktığımıza göre kasırganın gözü eğer buradaki gibi oyuna gelecekse oyuna gelecek gibi görünüyor. Yani devrik bir cümle oldu bilmiyorum ama burada gördüğümüz gibi olacaksa eğer güncellemede kasırganın gözünü de önümüzdeki sezon göreceğiz gibi. Açıkçası arkadaşlar benim bu güncelleme, yani bu Brawl Talk'ta en sevdiğim durumlardan, en mutlu olduğum durumlardan birisi kutulardan çıkan güç puanlarını istediğimiz karakterlere verebilmek olacak. Çünkü gerçekten yani örneğin ben Brock'u kasmak isterken yani farklı karakterlere çıkıyor, işte o biraz sinir bozucu oluyordu. Burada Supercell imdadımıza yetişmiş gibi oldu. Gerçekten çok ama çok önemli bir durum olduğunu düşünüyorum. Oyun modlarına değinmeyeceğim. Zaten gördük ve siz de mutlaka sonradan çok çok fazla izlemişsinizdir. En beğendiğiniz yeni oyun modumuz hangisi? Onu da aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda burada benim dikkatimi çeken o konuşma. Yani videonun başında da söylediğim gibi ilginç bir konuşma geçti. O ilginç konuşma neydi? O ilginç konuşma da Ryan ve DANI arasındaydı. Brawl Talk'umuzun sonunda böyle eğlenceli kamera arkalarının paylaşıldığı yerde benim dikkatimi çeken bir konu vardı arkadaşlar.
Does this mean I can finally brew a beer? You guys get him. I'm thirsty.
Yine bir su içme mesajı. Tabii ki e, Ryan ve DANI birer kolunu kullanıyor. DANI'ye su içirmeye çalışıyor, içiremiyor. Su içmeyi bilmiyor musun şeklinde böyle eğlenceli bir durum var ama şimdi bu su içme mesajları yine tam böyle eğlence anında da verilmesi gerçekten ilginç. Çünkü biliyorsunuz ki böyle paranın çevrildiği bir yer vardı arkadaşlar.
Para çevrilmişti. Yani normal şartlarda Ryan çıkıp oradan bakmıştı. O paranın aslında Brawl ile alakası olduğunu görmüştük. Daha sonra karizmatik bir abimiz çıkıp bize bir şiir okumuştu. Yani aslında bu yeşil ekranların olduğu yerde acaba bize bir mesaj veriyor olabilir mi diye de düşünmüyor değilim. Brawl Talk'umuz bu kadardı. Detayları bu kadardı. Atladığımız yerler varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.